Bugün İstanbul'dan da eyvah dedirten görüntüler geldi. Hem bayram hem pazar deyip sokağa akın eden İstanbullular adeta virüse davetiye çıkardı.
1-2, koronaya 1-2.
Bayağı bir kalabalık.
Mesafeyi koruyoruz elimizden geldiği kadar.
Korona vapuru kalkıyor, 5 dakikaya kalkar.
Şehir hatları, sahiller, plajlar. İstanbul'da bugün adım atacak yer yoktu.
Maskeler takılıyor mu?
Hayır, uyulmuyor. Biz bile takmıyoruz yani.
Elinizde mi geziyorsunuz?
Evet.
Virüs unutuldu, manzara korkuttu.
Bizim insanlarımız sosyal mesafeyi de korumuyor.
Tatilciler gitti, İstanbul boş kaldı denildi ama tam olarak öyle olmadı. Sahiller, deniz kenarları yine doldu taştı.
Deniz havası almak istiyorum, evet.
İstanbul'u mu seyrediyorsunuz?
Evet, biraz hava alalım dedik.
Eminönü kalabalık mı?
Çok. Yani olmaması lazım ama.
Eminönü kalabalık ama mevcut kalabalık her geçen saat daha da artıyor. Vapurlarla, tramvaylarla vatandaşlar Eminönü'ne akın akın geliyor. Bugünkü plan nedir?
Ada turu.
Büyükada'ya gitmeyi düşünüyoruz ama kalabalığı görüyorsunuz.
Adalara gidiyoruz, Heybeliada'ya.
Gidebilecek misiniz?
Umarım gidebiliriz. Çok kalabalık.
Burası Kabataş İskelesi. Yaklaşık 10 dakika sonra saat 12'de Adalar Vapuru kalkacak. İşte önündeki kalabalığı görüyorsunuz. Ciddi bir kalabalık var burada ve sosyal mesafe kuralları da tabii çok fazla dikkate alınmıyor.
Kim dikkat ediyor abi? Görüyor musun şurada dikkat eden birisini?
Olsun, kalabalık olsun. Maskemiz var.
Maskeniz?
Maskem burada.
<laughs> Bugün İstanbul'un kalabalık noktalarından birisi de İstiklal Caddesi, ancak maalesef maskesini takmayanların sayısı bir hayli fazla. Takanların birçoğu da maskesini çenesine indirmiş durumda. Maskeniz nerede acaba?
Telefonla konuşuyordum kolumda. İnan telefonum...
Ses geçmiyor mu maskeden?
<laughs> Rahat konuşamıyoruz. Tabii biraz ihmallık diyelim.
Tabii ki sosyal mesafeye kimsenin uyduğu yok.
Maske kuralına?
De hani herkes çenesinin altında kullanıyor genelde.
İhmal edilecek bir şey mi maske?
Değil, kesinlikle değil.
Plajlarda da manzara aynıydı.
Tamam, plajda kalabalık ama denize giriyoruz, çıkıyoruz. Öyle hani kendimizi korumaya çalışıyoruz.
Sıcaktan bunalan İstanbullu Şile'ye akın etti. Ortaya da sosyal mesafesiz bu görüntüler çıktı.